Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle çok açık renkli bir mavi yazmamız var. Bunun kenarında da böyle saks mavisi, açık mavi ve yeşilimizi kullanarak çok güzel bir model yapacağız. Kalıp gibi duran, görüntüsünün benim çok beğendiğim bir modeli bu yazmamızın kenarına yapacağız inşallah. Bu Reyyan İpek denilen düz renk bir yazma arkadaşlar. Kalite olarak gayet güzel, dökümlü bir yazma bu. Yani yumuşak ve dökümlü bir yazma. Açık mavi olarak geçiyor ya da bebe mavisi. Bebe mavisi olarak da geçen bir tonu bu. Bakın şimdi yakından bu yazmaların, paketli yazmaların tek renkleri. Cenk'inki de çok güzel. Cenk'in de çok güzel. Reyyan'ınki de çok güzel. Yani bu ikisini de tavsiye edebilirim sizlere. Bunları rahatlıkla alabilirsiniz hanımlar. Satış yapan arkadaşlar için söyleyeyim. Alacak olan kişiler özellikle Reyyan ya da Cenk olursa eğer markanın, yani yazmanın markası, o zaman daha çok tercih edebiliyorlar. Bakın biraz incedir bu yazmalar. Şöyle görüntüsü bu şekilde. Şimdi bunun hemen kenarlarından modelimizi yapmaya başlayalım. Şöyle dökümünü görmeniz için açmıştım. Yumuşaklığını yani. Böyle bir yazma. Şimdi hemen taban kısmında böyle bir yeşille zürafalarımı yapacağım ve onun üzerine hemen modelimize başlayacağız. Bu arada renklerimi merak edenler için arkadaşlar Altın Başak 460, Çizmeli 820 ve bu da gene Leylak marka, bununkisi de 578'miş arkadaşlar. Böyle renklerim. Evet, taban kısımdaki zürafalarım hazırdı. Hazırladım. Şimdi hemen buradan şöyle köşeden başlayalım. Ben bir iki tane ara modeli bırakacağım. Daha sonra modelin kendisine geçeceğim arkadaşlar. Yapmış olduğum bu zürafamı geri dönüyorum. Bir tane buraya pırpır yapıyorum. Bunun içerisine geri dönüyorum. Yukarıya doğru. Buraya bir tane pırpır yapıp aşağıya ineceğim. Bakın şöyle pırpırımı yaptım. Geldiğim noktaya buradan tekrar geri dönüyorum. Güzel, şık bir ara modeli.
Buradan şöyle 1, 2, 3 ve dördüncüye hemen geri döneceğim. Evet, dördüncüyü yaptım. Buna geri dönüyorum. Buradan bir tane gene pırpır yapıp az önce yapmış olduğum işlemin gene aynısını burada da yapacağım. Yukarıya doğru çıkıyorum. Buraya pırpırımı yaptım. Tekrar dip noktasına geri dönüyorum. Bakın. Ara modelim bu şekilde. Ben şimdi buradan modelim için yapacağım yere geliyorum arkadaşlar. Bu ara modelinden tekrar bırakacağız ileride. Ama önce şöyle bir modelimizi bırakalım. Buradan şöyle 9 tane zürafa ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 ve 9. 2, 4, 6, 8, 9 tane. 9 tane zürafamı ilerledikten sonra şu 3 taneye geri dönüyorum.
Bu 3 taneye şöyle geri dönüyorum. Buradan düğümüm takıldı nedense bu sefer. Evet. Şöyle 3 taneye bakın. 3, 2, 1 yapacağım burayı. 2 ve 1. Kenarlarda taşmamız olmayacak. Biri de yaparken arkadaşlar biraz böyle burada bir köprü oluşturuyoruz. Şöyle bir köprümüz olacak. Bakın biraz genişçe bir köprüm oldu. İyice sıkılaştırdım ipimi. Evet, buranın içerisine şöyle en son geldiğim gözlemenin olduğu yere tekrar köprümü atarak böyle burayı iki katlı yapmak için geri döndüm. Buranın içerisine sık iğne ile geçiş yapıyorum köprümün içerisine. Şöyle en soldan başlıyorum. Buraya hemen pırpırımı yapacağım. Boyutunu önce ayarlayıp şöyle 1 <clears throat> 2 dakika sayalım. 2, 4, 6, 8, 9, 12 tane olacak arkadaşlar. 9, 10, şöyle 11 ve bir tane daha şuraya yapacağız. 12.
Evet, 12. Pırpırlarımız şöyle eşit olursa daha iyi olur. 12. İyice ipimi sıkılaştırdım. Bu üst modeli yaptığımızda daha da net bir şekilde açılacaktır. Şimdi 12 tane pırpırımız var burada. Evet, 12 tane. Buradan hemen aşağıya şöyle bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve buradan da gene şöyle 1 ve 2 böyle dip noktasına da buradan bu şekilde iniyorum arkadaşlar. Burada kaç tane kalmıştı? 2, 4, 6 taneden sonra ara modelimizi bırakmıştık. Gene aynı şekilde 6 tane zürafa ilerleyeceğim. 7. zürafamda da ara modelimi bırakacağım. Bakın 2, 4, 6. Bu 7. de artık ara modelimi bırakacağım. Ben burada geri dönüş yapacağım için ipimi böyle atacağım ve buradan yeni ipimi ekleyerek bu ara modelimden de yaparak devam edeceğim arkadaşlar. Evet hanımlar, iki tane modelimizi hazırlayacağımız yerimizi hazırladım. Şimdi buradan açık mavimizle şöyle başlayalım hemen. Buradaki en sondaki pırpırımın olduğu yere gelip şöyle bir buradan ipimi tutturacağım. Burada şöyle pay kalmayacak şekilde düğmemin arasına gizledim fazlalık ipimi. Ve buradan başlıyorum şimdi arkadaşlar. Bu yandaki pırpırlara batarak 6 tane, bu pırpırlarımdan 6 tane ilerleyerek gideceğim. Bunu yaparken de çok fazla açmayacağım bu arayı. Bakın şöyle çok az. Yani burası kesinlikle geniş geniş olmayacak yani. Böyle ilerliyorum. Evet, 1, 2, 3, 4, 5. Bu da sonuncusu. 6.ya da geliyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz oldu. Aralar çok açık değil. Şimdi şu en sondakine, buradaki en sondaki mavimin olduğu yerden geçip yukarıya doğru çıkıyorum. Buradan yukarıya sıfırlayarak çıkmıyorum. Burada çıkarken hafif bir boşluk bırakıyorum. Sıfırlamıyorum yani arkadaşlar.
Kenardakine geliyorum ve en başa kadar tekrar bu şekilde devam edeceğim. Evet, bakın en başa kadar geldim. Buradan bu en sağdaki gözlememin içerisine batıyorum ve buraya geri dönüş yapacağım. Yaparken de buradan şöyle bir pırpır, şöyle bir çıkıntı bırakıyorum. Pırpırımı bıraktım. Buradaki aradakileri düz zürafa olarak ilerliyorum. Buralarda eğer zorlanırsanız modeli elinizde çevirebilirsiniz hanımlar. Bakın. Şimdi buraya kadar geldim. Şurada bırakmış olduğum boşluk vardı ya. Ona da batıyorum. Onu da gene zürafa olarak alıyoruz. Tekrar buradan yukarıya çıkacağım. Az önce yaptığım gibi hafif bir boşluk bırakarak. Bu tarafa gene bütün gözlemeleri batarak ilerliyorum. Evet, burada kalmıştık. Buradan buradaki gözlemeleri batarak geldim. Bu en sağdaki kenardaki gözlememe geçiş yapıyorum ve tekrar buradan pırpırımı bırakıyorum, şöyle kenar pırpırını. Aradakileri düz geçeceğim. Kenardaki bırakmış olduğumuza da gene batıyoruz. Buradan tekrar aynı işlemleri yaparak devam edeceğim arkadaşlar.
Bu en sonuncuya geldiğimizde buna da şöyle batıyorum. Bakın burada bir tane gözlemem oluştu en yukarıda tepede. Şimdi buradaki tek kalan bu gözlememin de içerisine şöyle geçiş yapıp buraya da 3 tane pırpır yapacağım. 2 ve 3. Bakın şöyle düğümlerim yerine otursun diye şöyle yukarıya doğru çektirdim bütün modelimi. Tek kanadımı böylece hazırladım. Şöyle modeli elimde ters çevireceğim. Bu tarafa da gene aynı işlemleri aynı renkle yapacağım. Evet hanımlar, bakın modelimi böyle tamamladım. Arada bir sarı renk kullanacağız. Buradaki pırpırlarımızdan yapacağız. Şuraya da sizinle birlikte yapalım. Sol taraftaki bu yeşilimizin, yeşil pırpırımızın dibine düğümümüzü atıyoruz. Buradaki ipim de bu tarafa geçiyor. Bu defa da bu sağdaki en baştaki pırpırıma, yani araya bir hemen küçük köprü yapacağım. Şöyle bir köprü yaptım. Bunun içerisine geçiş yapıp buradan da 3 tane pırpır yapacağım şu büyüklüklerde. 1, 2 ve 3.
Sıkıca da çektim. Düğümümü sıkılaştırdım. 3 pırpırımı yaptıktan sonra fazlalıklarımı alacağım. Evet, bakın şunları da yukarıya doğru çekeceğiz. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Şu aralarda bakın birer tane pırpır bırakmıştık ya. Bu birer tane pırpır bırakmış olduğumuz yerlerin üzerine de hemen şöyle ipimi düğümlüyorum. Ve 1, 2, 2 tane şöyle sık iğne yapıp hemen yan tarafa geçiyorum. 1 ve 2. Bunları da bu şekilde tamamlayacağım. Buradaki iplerimi dipten şuralardan kesiyorum arkadaşlar. Hepsini bitirdikten sonra sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım. Ben şimdi bu pırpırları da tamamlayıp hafif bir şekilde de ütü yapıp geliyorum. Evet hanımlar. Bakın iki tane modelimi de bu şekilde hazırladım. Gerçekten çok güzel, çok beğendim ben. Daha öncesinde de bu modeli yapmıştım zaten. Çok da seviyordum. Şimdi tekrar yaptık. Gene aynı sonuç, gene çok güzel. Yani bu lila renkleriyle ve sarı tonlarıyla da çok güzel duracak bir model. Şuraları lila olursa mesela, sarı olursa falan da. Ben maviyle yaptım ama tabii diğer renklerle de çok güzel durur. Bakın yazmanın üzerinde duruşu da böyle. Bir tanesini çok koyu bir renkle yaptık arkadaşlar. Bir tanesi birebir yazmayla aynı ama bu renkle yapmak da ayrıca bir güzellik katıyor. Tavsiye ederim yani bu rengi de bu şekilde yapmanızı. Yapacak olan herkese kolay gelsin hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen kaydet yapmayı unutmayın lütfen. Bu modeli ütüyü bastıktan sonra da kesinlikle bozulmayacaktır. Buralarda kesinlikle bir bozulma falan olmaz arkadaşlar. Rahatlıkla böyle kullanabilirsiniz. Yazmamın üzerinde duruşu da böyle. Aralarını istediğiniz gibi bırakabilirsiniz. Ben bu yazmayı bu modelle tamamlamayı düşünüyorum. Eğer tamamlayacak, bitirecek olursam büyük bir ihtimalle yapacağım Allah nasip ederse. O zaman gene bitmiş haliyle de burada hem burada hem Instagram'daki sayfamda paylaşmaya çalışırım. Instagram'daki adresim de ismim de Hanzade Güllü Çeliktaş Instagram sayfam. Oradan da gene modellere bakıp takip edebilirsiniz.
Bu modeli yazma karşı taraftan olmak şartıyla ve bu sıklıkta falan da yapacaksanız aşağı yukarı 130 TL gibi, 110-130 TL gibi fiyatlarla başlayabilirsiniz. Burası işleme yaptığımız tarafımız. Burası da şöyle arka yüzümüz. Umarım sizler de denersiniz hanımlar. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.